Rifat Serdaroğlu, kendi ateşinizi götüreceksiniz. Pir Sultan Abdal şunu söyler: cehennemde ateş yoktur. Her giden kendi ateşini yanında götürür. Pir Sultan Abdal demek istiyor ki, bu dünyada ne yaptıysanız, ne yaşadınız ve ne yaşattınızsa onu yanınızda götüreceksiniz. İyilik, güzellik, çalışma ve helal kazanç, yardımlaşma, sevgi, saygı, güzellik, huzur verdiyseniz onu bulacaksınız. Bu dünyada emanete ihanet ettiyseniz, adaleti öldürdüyseniz, suç işlediyseniz, haram yediyseniz, kötülük ettiyseniz, insanlara, canlılara, doğaya zarar verdiyseniz, aldattıysanız, yalan söylediyseniz onu bulacaksınız. Gelelim günümüze. Türkiye'de sözüm ona demokratik bir rejimde yaşıyoruz. Laik cumhuriyet, sosyal hukuk devleti her gün darbe alıyor. Ülke adım adım totaliter bir rejime dönüştürülüyor. Bu gidişin sonu İran tipi bir İslam devletidir. İnsanların elinden özgürlükleri alınıyor, yaşam tarzları çalınıyor, korkutuluyor, mallarına el konuyor, dikta heveslerine itaat etmeye zorlanıyor. Toplumun büyük bir kesimi geçim sıkıntısı çekiyor. Tüm bu kötülükler A K P tarafından bilerek ve planlanarak yapılıyor. Türk milleti A K P'nin arzuladığı ilkel, antidemokratik bir rejimle nefes alamaz, yaşayamaz. O zaman anayasal hak ve sorumluluklarını bilen, demokrasiye inanmış bireyler olarak tavrımızı belirlememiz gerekmez mi? A K P yöneticileri eğer FETÖ'yle aynı olan menzillerine ulaşamazlarsa elbette ki hukuk önünde hesap verecekler. Peki ya bizler? Vatanımıza, devletimize, demokrasimize sahip çıkıyor muyuz? Örneğin hiç tanımadığı, bir gün bile birlikte çalışmadığı, bir dosya bile okumadığı kişiye Anayasa Mahkemesi üyeliği için talimatla oy kullanan yüz yedi Yargıtay üyesi görevlerini yapıyor mu? Demokratik rejim tahrip edilirken, ulusal ve uluslararası mahkemelerin kararları tanınmazken sayıları seksen beş olan hukuk fakülteleri neden sessiz? Söyleyecek sözleri yok mu? Ya sivil toplum örgütleri, ihvan benzeri bir rejimde yer alabileceklerini mi zannediyorlar? üç beş gazeteci ve televizyoncudan başka Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen bu soygun düzenine yüreklice karşı çıkan var mı? Bu ülkede yıllarca milletvekilliği, bakanlık yapan siyaset adamlarının ağızlarına kilit mi vuruldu? Türk milleti ve Türk devleti sayesinde servet sahibi olan, A K P'ye haraç vermekten utanmayan iş dünyası yarın Türk milletinin yüzüne nasıl bakacak? Bizler önce Çoban Ateşi Hareketi yirmi altı Ağustos iki bin yirmiden itibaren de Doğru Parti mensuplarıyla ülkemizin bu acıklı durumuna duyarsız kalamadık. Üzerimize ne düştüyse ve bundan sonra da ne düşecekse yerine getirmekten geri durmayacağız. Herkes şundan emin olsun ki demokrasimizin beka mücadelesine katılmayan, mücadele edenlere destek olmayan, aksine hala A K P'ye destek olanlardan nasılsa bunlar yapar, biz de yararlanırız diyen demokrasi kaçkınlarından, aynen A K P organize suç örgütü üyelerinden hesap soracağımız gibi mutlaka hesap sorulacaktır.
Bizim nezdimizde Sakarya Meydan Muharebesi'nden kaçan vatan hainleriyle silahsız Kuvayi Milliye'den kaçan ödlekler aynıdır ve aynı muameleyi göreceklerdir. Türk milleti var olmak istiyorsa bu iki beladan kurtulmak zorundadır. Türk milleti A K P'yi demokratik yolla derhal başından atmalıdır. Türk milleti siyasetteki ahlaksızlardan derhal kurtulmalıdır. Bunlar yapılmazsa ülkede barışı ve demokrasiyi korumamız olası değildir. Ders olacaksa altı yüz yıl önce Pir Sultan Abdal'ın söylediğine kulak verelim. Demiri demirle dövdüler, biri sıcak, diğeri soğuktu. İnsanı insanla kırdılar, biri aç, diğeri toktu. Rifat Serdaroğlu.